Değerli izleyenler, Fukushima kazasının onuncu yılı dolayısıyla hazırladığım ikinci bölümü sunuyorum. Özetle bugünkü durum Fukushima ve çevresinde nedir? Bunları gözden geçireceğiz. Önce birinci bölümden arta kalan bir açıklama yapayım. on iki on beş Mart iki bin on bir'de tüm dünya televizyonundaki bu görüntünün aslı neydi? Bunu kısaca açıklayayım. Bu atom bombası patlaması gibi algılandı. Aslında bunun bunu tam olarak açıklayabilmek için size bu yakıt elemanlarını, yani uranyum maddesinin içinde bulunduğu tüplerin, tüplerden oluşan bu yakıt elemanlarını göstermek istiyorum. Bu içinde yüzde dört zenginleştirilmiş uranyum iki yüz otuz beşin bulunduğu zirkonyumlu borucuklardan oluşan bir yakıt elemanıdır bu. Yaklaşık olarak dört yüz elli santimetre boyunda ve yirmi beş santimetre eninde bir, yani demet şeklinde düşünülebilir. Bu zirkonyum bu borucuklar su basılamadığı için reaktörde, Fukushima'da bunların sıcaklığı gitgide arttı ve bin derecenin üzerine çıktı sıcaklık. Ve, ve bu sıcaklık dolayısıyla sudaki oksijen ve hidrojen ayrıştılar. Ve bu ayrışan hidrojen havadaki, yani e, reaktör binasının havasındaki oksijenle birleşip patlamalara sebep oldu. Ve bu patlamalar sonucunda ve artan sıcaklık ve basınç sonucunda e, reaktör binasının e, çelik kabı e, çatladı. Zaten uygun değildi. Ona biraz sonra e, değineceğim. Veya daha önce de değinmiştim zaten. E, bu çatlaklardan dışarıya e, reaktör binası havasındaki tanecikler e, ulaştı. E, işte bu patlamanın sonucu buydu. Yani bu bulut e, havaya ulaşan taneciklerin işte e, buhar veya reaktör havasının dışarıya yüksek basınçla e, dışarıya e, savrulmasıydı. Hiçbir şekilde e, atom bombası patlaması değildi. Ama tabii ki önemliydi çünkü bütün radyoaktif maddeler çevreye yayıldı.
Şimdi Fukushima, Fukushima kazasının pek bilinmeyen perde arkasında neler var? bin dokuz yüz yetmişli yılların General Electric yapımı Fukushima nükleer santralleri zaten sorunluydu. Fukushima reaktörlerinin koruyucu kabını, yani bu containment'ın, çelik kabın biraz önce söylediğim bir reaktör kazasında ortaya çıkacak yüksek basınca dayanamayacağını daha bin dokuz yüz yetmiş yılında Amerika Birleşik Devletleri Atom Enerjisi Kurumu açıklamıştı. Basınç düşürme sistemi yapılmalıydı ama reaktörler bu yapılmadan işletmeye açıldı. Kazada yüksek basınçla reaktör kabında çatlaklar oluştu ve radyoaktif maddeler biraz önce söylediğim gibi çevreye yayıldı. Kısacası kaza geliyorum diyordu. Yani reaktörlerdeki nükleer yakıtın çıkarılması işi iki bin yirmi iki yılına ertelendi ama o da kesin değildi. Nükleer yakıtın sızdığı yeni kaçak yerleri ortaya çıkarıldı. Bugünkü bilgilere göre ilk üç reaktörün yakıt elemanları ergimiş olup reaktör binalarının içine akmıştır sıvı, yakıt sıvısı. Reaktör binalarına yüksek radyasyon nedeniyle hala girilemiyor aradan on yıl geçmesine rağmen. Ancak robotlarla çalışılabiliyor. Bir robot birkaç saat dayanabiliyor. E, kameralar eriyor yüksek radyasyon dozu sonucunda. Radyoaktif madde sızıntısını, radyasyonu ve yağışlarla duvar malzemesi, malzemelerinin toprağa akmasını önlemek için binalar bu şekilde beton duvarlarla kaplanıyor. Biraz önce söyledim, robot kamerası yüksek radyasyona iki saat bile dayanamıyor. Bundan sonraki bölümlerde çok geçeceği için bazı kavramları da size burada kısaca anlatmak istiyorum, açıklamak istiyorum. Radyoaktivite, radyasyon ve doz birimi sievert nedir? Radyo, radyoaktif maddeler deyince kendiliğinden ya da dıştan bir etki olmadan alfa, beta ya da gamma ışınları salarak bozulan madde anlaşılıyor. Bunlar kararsız maddeler. Doğada bunlardan çok var. Hatta vücudumuzda bile var. Çeşitli besinlerle topraktan bitkilere veya hayvanlar yoluyla, et veya süt, yumurta yoluyla da bize bunlar ulaşıyorlar ve vücudumuzda bir miktar bunlardan var. Ve bu, bu nedenle vücudumuz ışın saçıyor, az da olsa. Yakınlarımıza sevgiden sarıldığımız zaman onları bir miktar ışınladığımızın ise farkında değiliz. Ama doz düşük. Bu radyoaktivite birimi bir beker, bekerel saniyede bir bozulma gösteren radyoaktif madde miktarı. Yani bir parçalanma olduğunda ortaya bir ışın çıkıyor. Bu, bu, bu her parçalanma için bir bekerel diyoruz. Radyasyon ise enerji akımından başka bir şey değil. Şimdi radyoizotop ya da radyonüklit dendiğinde ne anlaşılıyor? Bir radyoaktif maddenin E, atom çekirdeğinde farklı nötron sayısındaki örneklerinin her birine radyoizotop veya radyonüklit diyoruz. İşte mesela baryum, e, sezyum yüz otuz dört, yüz otuz yedi gibi. E, burada alfa ışını, beta ve gamma ışınları salan maddeler görünüyor. Bunların atom çekirdeklerinden yayınlanıyor bu radyasyonlar. Ve bunlar da yakınlarındaki atomları etkiliyorlar. Ve bundan dolayı ortaya işte iyon, iyonizasyon çıkıyor. Dolayısıyla atomlar, atom elektron yayıyorlar çevresine ve bir iyon çifti oluşuyor ve bunlar bir nevi agresif dediğimiz çevrelerinde zararlı olabiliyorlar. Evet, radyasyon dozu sievert'tir ve bunun binde biri de milisievert'tir. Radyasyonun vücuda aktardığı enerjiden başka bir şey değildir radyasyon dozu. Örneğin deniz kıyısında güneşlendiğimizde derimizin koyulaşması, güneşin içindeki ultraviyole dediğimiz mor ötesi ışınlardan aldığımız enerjiyle vücut derisinin ne aktarılan enerjiyle derimiz koyulaşıyor. Bu bir radyasyon dozudur. O da güneş ışınları da yani ultraviyole ışınlar da radyasyondur. Ancak onların enerjisi bu alfa, beta ve gammalara göre çok daha düşüktür. Enerji dozu aslında birimi gray'dir. Buna eşdeğer gamma ve betalar için eşdeğer sievert'tir. Yani nedir bir gray? Maddenin veya dokunun kilogramı başına eğer bir jüllük enerji soğuruluyorsa radyasyondan alınan enerji, buna bir gray diyoruz ki bu dediğim gibi gamma ve betalar için eşdeğerdir. Bir jül ise pratikte çok küçük bir enerjidir. yüz gram çikolata paketini bir metre yukarı kaldırmaya eşdeğer bir enerjidir. Ama bu kadar radyasyon yoluyla bu vücudu etkilediği zaman e, vücuttaki e, hücreler içindeki e, molekül ve atomların e, yapısını bozuyor ve bu nedenle hasar oluşturabiliyor ve çeşitli hastalıklar ortaya çıkabiliyor. Topraktaki sezyum e, santralden uzaklaştıkça azalıyor. E, toprağın metrekaresi başına on bin e, kilo bekerelden on kilo bekerele kadar e, iniyor. Burada Japonya haritası görülüyor. E, Fukushima kazasının olduğu bölgeden, kırmızıdan burada daha yüksek miktarda sezyum var. Ve gitgide e, uzaklaştıkça bu koyu renk gitgide azalıyor. Birimler burada. Bunları benim yayınlarımdan da daha iyi izleyebilirsiniz.
E, bir metrekarelik toprağa, e, toprak başına e, bin kilo bekerellik sezyum yüz otuz yedi miktarının ilk yılda on üç milisievertlik doz oluşturduğu hesaplanıyor. Kazadan sonra bugüne kadar ev ve bahçelerine radyoaktif maddelerin, özellikle sezyumun, sezyum yüz otuz yedinin bulaşması sonucu üç yüz seksen bin kişi evlerinden uzaklaştırıldı. Toplam bir milyon kadar ev oturulamaz durumda. Deprem ve tsunami sonucu on altı bin kişi yaşamını yitirdi, üç bin iki yüz kişi de kayıp. Radyasyondan doğrudan kimse ölmedi. Santralın on ile yirmi kilometre çevresi kısa sürede boşaltıldığından Çernobil'deki durumun aksine Fukushima'da insanlar gereksiz yere ışınlanmadılar. Bu nedenle fazla radyasyon dozu alan olmadı. Burada santral alanının e, kirli, e, radyoaktiviteli su e, tanklarıyla dolu hali görülüyor. Gitgide artıyor bu. Santral alanı radyoaktif atık çuvallarıyla da dolup taşıyor. Bu su tanklarının büyüklüğünü burada görüyoruz. Ve ikinci bölümün sonuna gelmiş bulunuyoruz. İlginiz için teşekkür ederim. Üçüncü bölümde buluşmak üzere.